Biz bunları ne diyeceğiz? Şimdi artık İran'la tek cephe olarak çarpışabilirin. Onun için de Suriye'yi alması lazım. Suriye'yi alacak. Gelecek bütün durduğumuz boyunca düşünün bütün Güney Avrupa'daki yoldumunu Suriye'de Irak ordumuz daha sonra şimdi artık İsrail'le olacak. Yahudi ile olacaksın. O Yahudi de İran'la savaşacak ve sana diyecek ki sen de benden beraber ol. Bunlara kalsa bunlar onlarla beraber o İran'la da kalkarlar. Böylece İslam alemini darla derler. insanlığı mahvederler. Öyle olmasa dahi, arkadan hedef Türkiye'de Türkiye'ye hücum edecekler, Türkiye'ye Sevr'i uygulayacaklar, Güneydoğu'ya alacaklar, İsrail'e katacaklar, Ermenileri getirecekler, Pontus'u getirecekler, ne yapacakları belli. Zaten de onlar hazırlıklarını şimdiden yapıyorlar, adım adım. Bütün bunların hepsi, bu arkadan gelecek olan olaylar hepsi, bizim milli menfaatlerimize aykırı, 1400 yıllık Osmanlı Selçuklu dönemimizin tarihine aykırı, bulunduğunuz cepheye aykırı biz hep masumlardan yanıldık. Hiç ve katillerini şimdiye kadar desteklemedik. Onlara maşallık yapmadık bebeğe tutup da al öldür demedi bu millet tarihi boyun. İlk defa bunlar döneminde söylüyor. İznullah silahsız aktaracak gelin tekrar bebekleri kadınları çocukları yaşları öldürür. Bu ne bir vahşe. Bunun elbette dünyada da hesabını veremezler. Ahirette de hesabını hiç veremezler.